Hucurat Suresinin on sekizinci ayeti kerimesinden devam edeceğiz. Şüphesiz Allah göklerin ve yerin gizliliklerini bilir. Allah yaptıklarınızı görendir diyor. Her zaman söylediğimiz gibi Allah-u Teala zatının görünümü dışında hiçbir varlık yaratmamıştır. O her şeye kadir olduğu için Allah göklerin ve yerin en gizlilikleri ne varsa hepsini o yarattığı için hepsinin halini, ahvalini, neye ihtiyaç olup olmadığını bilendir. Hiç şüphe yok ki Allah-u Teala gökleri ve yeri bu ikisi aralarındakilerini yoktan var edendir. Allah-u Teala bütün bu alemleri, bu mükevvenatı zerreden küreye her ne varsa Arşullah ve Arşullah'ın kapladığı zaman ve mekan ile kaim olan bütün yaratılmışları Allah-u Teala yarattığından bütün bu yarattıklarını hükmü altında yaratmıştır. Allah-u Teala için gizli ve kapalı hiçbir şey yoktur. Kıyamete kadar gelecek olan insanların ve yaratılmışların nerede neler yapacağını da bilendir. İnsanların kalplerini, kalplerinin en hücre köşesinde olanları da bilir. Evet. İnsanların kalplerinin en hücre köşesinde saklı olup da bu saklı olanların kendilerine lazım olduklarından habersiz olanların ne durumda olduklarını da bilir. Çünkü Allah hükmünün dışında hiçbir şey yaratmadığı gibi sonunun ne olacağını bilmeyen bir varlık da yaratmamıştır. Bütün yarattıklarını kıyamete kadar hayat serüvenleri içerisinde saniye saniye neler işleyeceklerini, neler yapacaklarını ve rızıklarını bir programla programlamıştır. Bu bakımdan insan gönlüne, gönlünde, insan gönlünde dahi Allah'tan gizli hiçbir şey saklayamaz. Bunun içindir ki Allah kalplerin esrarını bilendir buyurmaktadır. İnsanların kalplerine gelmeyen hiçbir ima, hiçbir duygu, hiçbir ilham yoktur ki insan bunlardan etkilenmesin. Fakat insan kalbinden geçeni aklına vurur, kötü işlerden vazgeçerse Allah-u Teala ona hiç günah vermez. Ama kalbinden bir sevap geçerse, iyilik geçerse ona bir sevap verir.
Galü belada insanların ruhlarıyla ahenkleşen Allahu Teala, insanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak verdiğinden, insanların kaderleri kendilerine kapalı olmasına rağmen Allahu Teala insanların kaderlerini bilir. Çünkü insanların bu kaderlerini kendilerine veren Allahu Teala'dır. Bu bakımdan kainatta Allahu Teala'ya gizli kapaklı hiçbir zerre dahi olmadığı gibi bütün yapılanları bilen ve görendir.